Merhaba, ben Bilgehan Atay. Haber Global ekranlarındasınız. Gün içinden haber kuşağında bugün birlikteyiz. Saat 15'e kadar Türkiye ve dünyanın gündemini birlikte takip edeceğiz. Kuzey Afrika ülkesi Tunus'ta yaşananlarla başlayalım bu saat dilimine. Tunus'ta siyasi bir kriz var. Cumhurbaşkanı Kays Said, Başbakanı görevden aldı ve meclisin yetkilerini 30 gün süreyle dondurdu. Meclisteki en büyük parti Nahda Hareketi kararı darbe olarak niteledi, destekçilerini sokağa çağırdı. Tunus Cumhurbaşkanı demokrasiye darbe indirmekle suçlanıyor.
Uzun süredir hükümet karşıtı protestolarla çalkalanan Tunus'ta iktidara müdahale edildi. Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said, ordu desteğiyle yönetime el koydu. Başbakan Hişam Meşişi'yi görevden aldı. Meclisin tüm yetkilerini 30 gün süreyle dondurdu. Kendi atayacağı başkanla yürütmeyi devralacak. Başsavcılık görevini de üstlendi. Kays Said, anayasal yetkilerini kullandığını söyledi.
القرار الأول
Anayasanın 80. maddesi uygulandı ve bazı kararlar alındı. İlk karar meclisin tüm yetkilerinin dondurulması oldu. Anayasa feshine izin vermiyor ama tüm faaliyetlerin dondurulmasına engel değil. İkinci karar ise tüm milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılmasıdır.
كل أعماله.
Meclis Başkanı Raşid Gannuşi, karar açıklanır açıklanmaz parlamentoya gitti. Ancak askerler içeri girmesini engelledi. Kapıya kilit vurulmuştu. Gannuşi yaşananları darbe olarak tanımladı. Kararların yasal dayanağı olmadığını söyledi. Lideri olduğu Nahda Hareketi destekçilerini sokağa çağırdı. Halkı barışçıl mücadeleye davet ediyoruz dedi. Hükümet karşıtları ise gelişmeyi sevinçle karşıladı. Binlerce kişi sokakta kutlama yaptı. Askerler de meydandaydı.
Hayatımda ilk defa bir devlet başkanının doğru karar verdiğini duydum. Ülkemizi geri aldık. İlk defa sokağa çıkıp kutlama yapıyorum.
Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said, sevinç gösterileri düzenleyenlerin arasına katıldı, sokaklarda yürüdü. Askerlerle de konuşan Said, ordu yanımda mesajı verdi. Eline silah almayı düşünenleri uyararak silahlı kuvvetler buna ateşle karşılık verecek dedi. Tunus hükümeti son dönemde ekonomik krizi ve salgını iyi yönetemediği gerekçesiyle eleştirilerin hedefindeydi. Binlerce kişi ülkeyi idare edememekte suçladıkları hükümetin istifası talebiyle protesto düzenliyordu. Ancak Cumhurbaşkanı'nın kararı meşruiyet ve darbe tartışmalarını körükledi. Çünkü dayanak gösterdiği yeni anayasaya ilişkin itirazlar henüz sonuçlanmadı. Arap Baharı'nın kısmen başarılı örneklerinden biri sayılan Tunus'un demokrasi kazanımlarının darbe aldığı ve istikrarlı siyaset hedefinden uzaklaştığı belirtiliyor.
Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said'in meclisin tüm yetkilerini dondurup Başbakan Meşişi'nin görevine son vermesi tepkileri beraberinde getirdi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, halkın iradesinin yok sayılmasını kınıyoruz dedi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, askeri bürokratik darbe her yerde gayrimeşrudur yorumu yaptı. AK Parti Genel Başkan Vekili Kurtulmuş'la AK Parti Sözcüsü Çelik de Tunus'ta yaşananlara tepki gösterdi.
Tunus'ta yaşananlar Türkiye'den de yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada halkın demokratik iradesinin yok sayılmasını kınıyoruz ifadesini kullandı.
Dost ve kardeş Tunus'ta demokratik sürecin askıya alınmasını ve halkın demokratik iradesinin yok sayılmasını reddediyoruz. Anayasal meşruiyeti ve halk desteği olmayan girişimleri kınıyoruz. Tunus demokrasisinin bu süreçten güçlenerek çıkacağına inanıyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop Twitter hesabından yaptığı açıklamada yaşananları anayasal düzene karşı bir darbe olarak yorumladı.
Tunus'ta yaşananlar endişe vericidir. Seçilmiş parlamentoyu ve milletvekillerini görev yapmaktan men eden kararlar anayasal düzene karşı darbedir. Askeri bürokratik darbe her yerde gayrimeşrudur. Tunus'ta da gayrimeşrudur. Tunus halkı anayasal düzene ve hukuka sahip çıkacaktır.
AK Parti Genel Başkanı Numan Kurtulmuş ise Bakü'de konuştu. Kurtulmuş, darbelerin hepsi insanlık suçudur dedi.
Prensip olarak dünyanın her yerinde yapılan darbelere karşıyız. Çünkü darbeler halkın özgür iradesine vurulmuş olan bir darbedir. Onu yok etmektir, halkın iradesini yok saymaktır. Birkaç kişinin arkasına aldığı silahlı güçleri kullanarak halka karşı namluyu doğrultmasıdır. Bu kabul edilemez.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Tunus'ta yaşananlara tepki gösterdi. Twitter hesabından yaptığı açıklamada Tunus Cumhurbaşkanı'nın meşru olmayan bu girişiminin anayasal zemini bulunmamaktadır diyen Çelik, Türkiye, Tunus halkının yanındadır ifadesini kullandı.
Tunus'taki siyasi krize yönelik Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada derin endişe duyulduğu ifade edildi. Yazılı açıklamada Türkiye'nin Tunus halkının yanında olmaya devam edeceği vurgulandı. Tunus Cumhurbaşkanı Said meclisin tüm yetkilerini dondurdu. Milletvekillerinin dokunulmazlığını askıya aldı. Said ayrıca mevcut Başbakan Meşişi'yi görevden aldığını ve kendi atayacağı bir başbakanla yürütmeyi devralacağını bildirdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Tunus'un müstesna konumunun ve demokratik kazanımlarının korunması Tunus için olduğu kadar bölge içinde büyük önem taşımaktadır denildi. Tunus Anayasası'nın hükümleri çerçevesinde demokratik meşruiyetin en kısa sürede yeniden tesis edilmesini temenni ediyoruz denildi.